Herkese günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz. Sesim çok kötü, o yüzden ne yazık ki yüksek bir giriş yapamıyorum. Covid'den sonra hemen iyileşemedim. Bugün salı günü, ben işe gidiyorum. Bugün annem geliyor ve bugün bunları giydim. Size de göstermek istedim. Hadi bakalım, bu haftaya benimle hoş geldiniz. Annem geldi ama benim sesim gitgide daha da kötüye gidiyor. Dün gece annemin uçağı rötar yaptığı için çok geç geldi. O yüzden de çok elime telefonu alamadım. Zaten şarjım bitmişti. O yüzden annem geldi, her şey yolunda. Ben de şu an işe gidiyorum. Şimdi Hilltown'a geldim. Ablamın yanına geçiyorum. Ablam bahçede. Onun yanına gidip Ayşe teyzeye hediye alacağız. Bu akşam Ayşe teyzenin doğum günü. Bir bilgilendirme <laughs> yapmak istedim. Bu akşam sürpriz bir şekilde doğum gününü kutlayacağız. Şimdilik bu kadar. Burası benim eski çalıştığım yer. Biz buraları denetliyorduk. Ablamın ofisi şuranın aşağısında, benim ofisim de buranın yukarısındaydı. Şimdi Ayşe teyzeye hediye alacağız. Aa, buraya çok güzel bir köşe yapmışlar. Güvenlik var. Ablamlardan da biri varsa uğrayıp sürpriz yaparım şimdi. Biz şimdi pazara geldik. Meyvelerimizi aldık.
Abi buz gibi soğuk su.
Anne maskeni tak artık. Buralar kalabalık oldu. Bu kadarın mı kaldı?
Bu kadarım kaldı benim.
Bayağı.
Biz hem ürünleri aldık hem geri parayı alıyoruz. Adam 70 lira tuttu zaten, hala para üstü vermeye çalışıyor.
Pazarda pahalı. Alamıyoruz bir şey artık ama ejderha meyvesi alabiliyoruz.
Ay, evimizin tek eksiği buydu, her şey tamam.
<laughs> Şu an eve dönüyorum. Pastayı aldım. Çilekten. Sesim biraz daha kendine geliyor şu an. Ne kadar çok araba geçti şu an. Evin oraya gidiyorum. Egeanlar da gelmek üzereler. Egeanlar gelince de doğum günü kutlayacağız. Şimdi eve gidiş zamanı.
Işık, ışık.
Klima niye açık kalmış?
Ver ışık, ver ışık ver.
Ay çok sağ olun. <laughs> Çok şaşırdım şimdi. Ay öpeyim bari. Hepsi söndü ama.
Ya tabela göstereceğim.
Nasıl sürpriz ama?
Yok sokak göstereceğim size. Yok şu dükkanın tabelası çok iyiymiş.
Ya.
Ben hazırlandım, şimdi çıkıyorum. <clears throat> Tost falan yaptım. Onları bir çantama toplayacağım. Bugün yine bir iş günü. Bugün de perşembe. Bugün arkadaşım geliyor. Onunla olacağım Adana'dan. Şu anlık bu kadar. Evdeki herkes uyuyor diye sessiz konuşuyorum ve sesim çıkmıyor. Arkadaşım geldi. Biz dışarıya çıkıyoruz. Ne giydiğimi göstereyim dedim. Dışarıda görüşürüz. Herkese günaydın. Biz dün dışarıdaydık. Ama uzun zamandır burada olmadığı için Görkem biraz kız kıza vakit geçirdik. Egean'la tanıştılar. Egean'ın arkadaşlarıyla ben tanıştım. Onun da İstanbul'dan gelen arkadaşları vardı. Şimdi de işe gidiyorum. Çıkışta spor var. Spora annem de gelecek. Bugün o yüzden spor biraz farklı olacak. O yüzden sporda görüşürüz.
Açma açma.
Kaçmaz ya.
Olsun, başka kedi de var.
Ha.
Anneciğim. <laughs> O kadar mutsuz ki.
Kocaman ya, şuna bak.
<laughs> Mutsuz. Herkese günaydın. Ben uyandım sabah <laughs> köründe tenis oynamaya geldim. Şimdi biraz dinleniyorum. Kahve içiyorum. Şimdi podcast kaydedeceğim. Dün çok konuştuğum bir video olmadı. Sabah kalktım direkt zaten milkshake yaparak güne başladım. Üstüne Puppets'ı veterinere götürdük. Günüm böyle geçti. Bugün de ne yapacağız daha henüz bilmiyorum. Şu an sadece tenis oynamaya geldim. Bunu biliyorum. Birazdan da eve geçerim podcast kaydettikten sonra. Yine ne yaparsam benimle olursunuz. Biraz size ortamı göstereyim. Günaydın. Bir iş sabahından size veda edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık vlogun sonuna geldik. Hava biraz kapalı. Size hava durumunu göstererek veda ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çünkü beğeni sayım çok az. Hepinizi çok öpüyorum.